Sen değil, siz gelin. Biriniz değil, hepiniz gelin. Kazanamayacaksınız.
Ta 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 ta. Sen var ya sıyırmışsın kafayı. Hazır mısın?
Bence de sen izlersin. Kim daha fazla para harcar? Tabii ki de Enes harcar. Kim harcar? Ben. Hayır Enes, ben.
Hayır ama.
Kesinlikle sen. Enes, yapma bunu.
Nasıl ya? Orta çıktı ya.
Nasıl ya?
Bu çocuk YouTuber olmasaydı beğenirdiniz değil mi? Bu çocuk şarkıcı olsaydı beğenirdiniz değil mi? Bu çocuğun filmleri olsaydı, komedyen olsaydı beğenirdiniz değil mi? Ama bu çocuk YouTuber. Ve bunlar da Türk YouTuber kasları. Ve Adanalı.